Saygıdeğer Türk kamuoyu, bugün hepimizi yakından ilgilendiren bir meseleyi konuşacağız. Son dönemde vatandaşların kişisel verilerinin korunması konusunda yaşanan ihmaller hepimizin güvenliğini tehdit edecek ciddi bir boyuta geldi. Bu böyle bir tabloyu şimdi ele alacağız. Vatandaşlık ve aile bilgilerimizin adeta pazar malı gibi internetin karanlık köşelerinde, hatta hepimizin kullandığı Telegram ve WhatsApp gruplarında, bu platformlarda dolaştığı gerçeğiyle epeydir karşı karşıyayız. Peki verilerimiz ne zaman çalındı? İlk ihlallerin 2024 yılının ortalarında fark edildiği bildiriliyor. Ancak bu bilgiler sızıntının çok daha eskiden, çok daha öncesinden yapıldığını düşünmemizi gerektiriyor. Zira maalesef bu durum devletin veri koruma sisteminin ne kadar zayıf olduğunu bize gösteriyor. Uzun süredir şahısların kişisel verileri Dark Web'de belli bir ücret karşılığında ve süresi geçtikçe düşen bir fiyatla satıldığı biliniyor. Bu veriler ne anlama geliyor diye sorulacak olursa adınız, soyadınız, TC kimlik numaranız, adresiniz, telefon numaralarınız, hatta banka bilgilerinize kadar her şey, kişisel bilgileriniz dolandırıcıların ve kötü niyetli insanların eline geçebilir. Ve geçmiş vaziyette de kullanışlı olan vatandaşlar için bu bilgiler bu şahısların ellerine geçmiş vaziyette. Bu bilgiler sadece bireysel zararlar vermekle kalmıyor. Bireysel zararlara yol açmıyor. Beraberinde ulusal güvenliğimizi ve ekonomik işleyişimizi de tehlikeye atıyor. Bir takım hazırlıklar var yaşanan bu siber güvensizliğe ilişkin. Yeni bir yasa hazırlanıyor örneğin. Siber güvenlik yasası hazırlanıyor. Bu yasa öncesinde, yasa çıkmadan evvel garip bir şekilde hükümetin yeni kurmuş olduğu Siber Güvenlik Başkanlığı var. Yaşanan bu olaylar üzerine alelacele kurdurulmuş bir başkanlık. Bu alandaki sorunları çözmek için atılmış birer adım olarak lanse ediliyor. Ancak bu başkanlığın yeterli uzmanı olmadan, şeffaf bir denetim mekanizması oluşturulmadan, art niyetli kullanımı engelleyen bir yönetimle desteklenmeden başarıya ulaşması pek mümkün görünmüyor değerli arkadaşlar. Bir başkanlık kurmak yetmiyor. Önemli olan bu başkanlığın nasıl işletildiğidir, nasıl işleyeceğidir. Hükümetin yıllarca gösterdiği ilgisizlik bizlere bu konuda bundan sonrası için de ne yazık ki umut vermiyor. Çünkü halkın verileri birer istihbari bilgi özeniyle korunmalıydı ve halen de öyle korunmalıdır. Ancak bu yapılmadı.
Çalınan verilerin piyasadan temizlenmesi için etkili bir eylem planına ihtiyacımız var. Örnek olarak şunlar derhal yapılmalıdır. 1. Uluslararası işbirliği. Dark web ve mesajlaşma platformlarına verilen, satılan kişilerin tespiti için yurt dışı ile ortak hareket edilmelidir. 2. Algoritmik tespit. Telegram ve WhatsApp platformlarında bu verileri yayan hesapların tespiti ve kapatılması için yeni teknolojiler kullanılmalıdır. Bu mevcuttur. 3. Vatandaşlık koruma hattı. Verisi çalınan vatandaşların yaşadıkları zararı azaltmak için bir destek mekanizması oluşturulmalıdır. Ve 4. Denetim ve yaptırım. Yasal zemin güçlendirilerek bu ihlallere sebep olanlara karşı caydırıcı cezalar uygulanmalıdır. Bu sorun sadece teknik bir mesele değil, bir yönetim krizidir. Siber güvenliğimiz için şeffaf ve hesap verebilir bir sistemin kurulması için çalışmalıyız. Birlikte hareket ederek hem bireysel hem de ulusal güvenliğimizi tehdit eden bu sorunu ortadan kaldırmalıyız. Değerli Türk kamuoyu, dün çok üzücüdür ki Diyarbakır'da bir futbol karşılaşmasında bir takım nahoş olaylar yaşandı. Diyarbakır şehrinin futbol takımı Amedspor ile Ankaragücü futbol takımı arasında oynanan maçta sergilenen Türk ve Türkiye düşmanlığı, şımartılmış bir siyasal topluluğun nasıl da azgınlaşabileceğini göstermiştir. Bu şımarıklık PKK elebaşı bebek katili Abdullah Öcalan'ın taltif edilmesiyle zirveye çıkmıştır. Evet, özellikle son 6-7 haftadır bu şımartılmışlık, bu küstahlaşma zirveye çıkmış vaziyettedir. Nitekim Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilini Sırrı Süreyya Önder'i terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın ayağına gönderirseniz bu siyasal topluluğu böylesine küstahlaştırır, şımartırsınız. Büyük Millet Meclisi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran organdır. Meclisin de Türk Devleti'nin de saygınlığını ve kudretini aşındırmaya hiçbirimizin hakkı yok. Fakat son 6-7 haftadır yapılan uygulamalar ne yazık ki bu doğrultuda aşındırma faaliyetleri yürütüyor. 22 Ekim'de Sayın Bahçeli'nin ifade etmiş olduğu umut hakkı kavramını kullanmasıyla birlikte Bir süreç tetiklendi ve siyasi partilerin kullandıkları geleneksel literatürün dışına çıkarak, onun içerisindeki jargonu değiştirerek farklı kavramlarla konuşmaya başladılar. Örneğin Milliyetçi Hareket Partisi'nin şimdiki genel başkanı Sayın Devlet Bahçeli, İmralı'da yüksek güvenlikli ceza ve tevkif evinde tutuklu bulunan, mahkumiyet cezasını çekmekte olan Abdullah Öcalan için mahkumiyetini tecrit diye adlandırdı. Oysa tecrit kavramı HDP'nin, DEM Parti'nin ve PKK'nın, yani bölücü, Kürtçü siyasal hareketin mensuplarının kullandığı bir kavramdır. Tecrit. Hükümlülere, mahkumlara tecrit, tutuklu demek. Biz burada uyardığımız halde Sayın Bahçeli sonraki basın toplantılarında tecrit kavramını yine kullandı. Ve şimdi de sanki savaşan iki devlet, iki ülke, iki ordu varmışçasına bunların savaşı kesmesi için kullanılacak olan kavram olan barışı bir devlete terör açmış bir örgütün silah bırakması teklifi için kullanıyor. Evet, PKK terör örgütünün silah bırakması, terörden vazgeçmesi için yapılacak olan, işlenecek olan fiile barış diye kavramsallaştırma yapıyor Sayın Bahçeli. Şimdi bu şekilde terör örgütünün başı için böyle ve terör örgütü için böyle kavramlar kullanılır. Terör örgütünün de parlamentoya konuşması için davet ederseniz ve ona özgürlük isterseniz ve onun serbest bırakılmasını isterseniz, bu kavramlarla konuşursanız, size ait olmayan başkalarının kavramlarıyla konuşursanız başkaları gibi düşünmeye başlarsınız. Onlar gibi düşündükçe de onların kavramlarıyla konuşmaya başlar ve en sonunda da gelir Milliyetçi Hareket Partisi Afyon Milletvekili Mehmet Taytak'ın demiş olduğu gibi terörist elebaşı bebek katili Abdullah Öcalan için Abdullah Öcalan derken uzantısına beyefendi diye eklersiniz. Sonrasında da gelen tepkiler üzerine dilim sürçtü dersiniz. Abdullah Öcalan bebek katilinin adının önüne arkasına herhangi bir saygı, itibarlaştırıcı bir sıfat koymak için dilin sürçmesi imkansızdır. Mümkün değildir. Değerli arkadaşlar, barış ile herkes kazanır sloganıyla sürecin başlatanı Sayın Bahçeli'nin sahne aldığı bu dönemde yapılan afişlerden biri de barış ile herkes kazanır diyor. Israr ediyor barış kavramını kullanmaya. Oysa Sayın Bahçeli bilmeli ki barışla, açılımla, yapılan açılımla, müzakerelerle teröristler kazanır. Çünkü müzakerelerin sonunda, bu açılımın sonunda Elde edilecek olan final hiçbir zaman terörsüzlük ya da siyasal taleplerin ortadan kalkması değildir. Yani bu açılımın sonunda terörizm kazanacak, Öcalan kazanacaktır. Sonuç budur. Bu sonuç başından da bellidir. Ve daha önce denenmiş büyük acılara, büyük maliyetlere mal olmuştur. Birinci siyasal çözüm döneminden söz ediyorum, 2013-2015. Terörizmle nasıl mücadele edilmeli? Mücadele edildiğinde neler oluyor'a bakacak olursak, medyaya yansımış olan bir araştırmanın sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Araştırma 1968'den 2006 yılı arasını kapsıyor. 38 yıllık, neredeyse 40 yıllık bir araştırma. 1968'den 2006 yılına kadar. Güney Asya'dan Latin Amerika'ya kadar değişik ülkelerde değişik terör örgütlerini ele almış ve 40 yıllık bir inceleme yapmış. Yapan yer Rand Corporation. Sorulan soru: terör örgütleri neden ve nasıl sona erer? 68'den 2006'ya 38 yıllık sonuç şu. Teröristlerin zaferiyle sona ermişliğinin oranı sadece %10. Evet. Fakat bunun beraberinde polis istihbarat ve askeri zafer ise %47. Evet. Bu marifetle terörün sona erdirilmesi %47. Şimdi terörizmin silah yoluyla zafere ulaştığı oran o dönemki 40 yıl içerisinde terör örgütleri dünyanın her tarafında bu oran sadece %10 iken müzakerelerle nelerin verildiği, verileceği, hangi tavizlerin verileceği süreç içerisinde ortaya çıkacaktır. Ve bunun yürümediği, yürümeyeceği 2013-15 arasındaki birinci çözüm sürecinde görülmüş. Sonrasında Kars'tan Diyarbakır'a, Mardin'e kadar çok ağır bedeller ödemişizdir. 2013-15 yıllarında denenen ve Türkiye'ye büyük acılar yaşatan ve ağır tahribatlar bırakan PKK ve bölücü terör ile çözüm sürecinin o zamanlar iki tane tarafı vardı. İki tarafı vardı. Şimdi ise 22 Ekim 2024'te başlatılan ikinci çözüm sürecinde aynı iki taraf ve aynı aktörlerin yanına yeni bir üçüncü unsur, yeni bir aktör eklenmiş. Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanlığını elinde tutan Sayın Devlet Bahçeli. Eski aktörlerin yanına yeni bir aktör olarak eklenen Sayın Bahçeli aradan geçen 11 haftanın sonunda 22 Ekim'den bu yana 11 haftanın sonunda artık görüyor ki, Sayın Bahçeli şunu görüyor ki, partisine oy vermiş olan seçmen kitlesini ikna edebilmiş değil. İkna edemiyor.
Devlet Bahçeli kendi seçmenini bile yeni ihanet sürecine, ikinci çözüm sürecine ikna edemeyince Cumhur İttifakı olarak Umut Hakkı çıkışıyla başlayan bu politik enkazın altında kalacaklarını görüyorlar. Bu sebeple bir yandan da çökecek olan bir politikanın sonrasında izahını yapmak için bazı siyasal adımlar atıyorlar. Bunu konuşacağız. Bunun böyle olacağı, yani Türk milletine onun kaderini alt üst edecek, varlığına kastedecek herhangi bir siyaseti kabul ettiremeyeceğini bilmeleri lazımdı. Fakat 22 yıllık AKP iktidarı döneminde ve 2016'dan bu yana da Cumhur İttifakı döneminde öylesine akıl almaz siyasetleri halka kabul ettirdiler ki bunun da olabileceğini zannetmişlerdi bu ikinci çözüm sürecinin de PKK'ya taviz müzakere sürecinin de gerçekleşeceğini zannetmişlerdi. Fakat görünen o ki bir duvara toslandı. Sahiplerine, batıdaki emperyalistlere hitabımızdır. Kuklacıya söyleyin, 1 Mart tezkeresinde yaşandığı gibi kuklanın iplere direnç gösterdiği, senkronize olmadığı anlarda vardır. İşte bu an o anlardan biridir. Bu defa derin millet duvarına tosladınız. Bu ikinci çözüm ihanet süreciyle birlikte derin millet duvarına tosladınız ve bunun altında bir enkaz halinde kalacaksınız. PKK, PYD terör örgütüyle müzakereye, yani karşılıklı alver pazarlığına oturulmasına itiraz eden Türk milliyetçilerine karşı saldırgan bir tavır içine girildiğini de görüyoruz. Türk varlığına ve Türk devletine karşı ihanet içerdiği yakın zamanda, çok yakın zamanda açığa çıkacak olan ikinci siyasal çözüm kalkışmasına itiraz eden biz Türk milliyetçileri ile fikir ve siyasal kavramlar üzerinden tartışamayan Cumhur İttifakı yeni ihanet sürecini konuşturmamak, tartıştırmamak için sokak ağzıyla, kabadayı edalarıyla Türk milletinin fedaileri olan Türk milliyetçilerini baskılayıp sindirebileceğini sanıyor. Bu sebeple kişiselleştirilmiş dar bir alanda, dar gruplar arasında kavga yaratan, kavga doğuran ve bunun konuşulduğu bir gündem yaratmaya çalışıyor.
çalışılıyor. Biz bu oyuna gelmeyeceğiz. Biz bu tuzağa düşmeyeceğiz. Biz böylesi kişiselleştirilmiş bir kavganın tarafı olmayacağız. Biz bu meseleyi, bu tartışmayı, bu kavgayı Türk milletinin menfaatlerinin, Türk varlığının karşısında olanlarla yaparız ancak bu kavgayı. Onlarla yürütürüz. Tam da bu sebeple Cumhur İttifakı'nın başlatmış olduğu bu yeni siyasal açılım ihanetine karşı duracak ve halkı bilgilendirmeye, bunun içeriği konusunda aydınlatmaya devam edeceğiz. Değerli Türk kamuoyu, bu arada zamlar sürekli haberlere düşmeye başlıyor. İşte şimdi de yeni yılla birlikte otoyol ve köprülere yeni astronomik zamlar yapıldı. Bu astronomik zamlar dün açıklandı. Asgari ücretliden, emekliden, emekçiden, işçiden, çiftçiden, memurdan esirgenen maaşlarına zam artışının esirgenmediği bir alan var. Bu mahşerin beş atlısından bu zam artışı hiç etkilemiyor, esirgenmiyor arkadaşlar. Zam artışına iş konu geldiğinde mahşerin beş atlısına karşı AKP hükümeti oldukça bonkör ve cömert. Mahşerden yani kargaşadan nereyi kastettiğimizi anlıyorsunuzdur. Bunun hangi genel merkez olduğunu biliyorsunuz. Bu mahşerin beş atlısı ise Kalyon, Kolin, Cengiz, Limak ve IC, tam ifadesi İbrahim Çeçen şirketleri. Bazıları holding. Zafer Partisi iktidarında bu mahşerin beş atlısına yaptırılmış olan araç geçiş garantili, yolcu garantili, hasta garantili bütün yatırımların tamamı Zafer Partisi iktidarında vatandaşların lehine tekrar ele alınacaktır. İyileştirme için bu fiyatlarda iyileştirme için mahşerin beş atlısıyla ve Rönesans gibi diğer imtiyazlı şirket ve holdinglerle masaya oturulacak. Sayıştay ve maliye çalıştırılarak bu soygun, vurgun imtiyazından vazgeçmeleri istenecektir.
Vazgeçmeleri istenecek ve bu da sağlanacaktır. Vatandaşların lehine, vergi mükelleflerin lehine bu sağlanacaktır. Zafer Partisi iktidarında halkın cebinden çalınanlar halkın cüzdanına geri kazandırılacaktır. Değerli kamuoyu, bu haftaki basın toplantımızı burada sonlandırıyorum. Varsa basın mensubu arkadaşlar sorularını alabilirim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.